Al-Herş ailesinin hayatının nasıl kabusa çevrildiğinden bahsedeceğim sizlere. Yehya Al-Herş, Antalya'da Akdeniz Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyor. 4 aylık hamile eşi Maysa ve iki evladıysa İsrail'in bombaladığı Gazze'de yaşam mücadelesi veriyor. Onun hayalini kurduğu tek bir şey var: evlatlarının geleceği için savaşın bittiği bir Gazze. Yehya Al-Herş şunları aktarıyor. Çok özlüyorum. Her gün 1-2 saat tek başıma odamda ağlıyorum ve çok özlüyorum. Yüksek lisans tez savunması için 3 ay önce Antalya'ya geldim. Ailemi orada bırakmıştım. Eşi ve iki çocuğu şimdi çaresizlik içinde çırpınıyorlar. Seslerini zaten duyamıyor, sadece mesajlaşabiliyorlar. Ailesi bir an olsun aklından çıkmıyor ve şunu söylüyor. Daha doğmamış evladım için Gazze'de savaşın bittiğini hayal ediyorum. Alherş, eşim 4 aylık hamile. Bebeği nasıl olduğunu sordum ama eşim hala nasıl olduğunu bilmiyor. Çünkü sağlık hizmetleri yok diyor. Eşi ve iki çocuğu Gazze'nin güneyine Han Yunus şehrine sığındı. Ancak İsrail'in saldırıları orada da devam ediyor. Anne ve babasındansa hiç haber alamıyor. 5 gün önce evim bombalandı. Ailem başka bir yere gitti maalesef. Sadece biz iyiyiz dediler. 3 gün boyunca sadece bir mesaj geldi. Savaş başladığı zaman hemen uçak bileti aldım ve Gazze'ye gitmek istiyordum. Çünkü ailemin bana çok ihtiyacı vardı. Uçak bileti tarihi 16 Ekim ama maalesef kaybettim. Çünkü refah kapısı kapandı. Gazze'de yaşam her geçen dakika zorlaşırken artık en temel ihtiyaçların da su olduğu belirtiliyor. Ve ailesinden, yani Alherş'in eşi Maysa'dan en son şu mesaj gelmiş: susuzluktan ölüyoruz, su göndermeye çalış.